Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde fanuc kontrol ünitesinden bahsetmeye çalışacağım arkadaşlar. Ee, ilk olarak tezgahımızı açacağız. Bunun için de Power C N C Power On butonuna tık, basıyorum arkadaşlar. Ee, daha sonra da Emergency Stop butonunu kapatıyorum arkadaşlar. Aktif halde kapatıyorum. Ee, tezgahımızı acil olarak durdurmak istediğimizde kullanacağımız e, buton e, Emergency Stop butonu, yani acil stop butonu arkadaşlar. Buraya bastığımızda tezgahımız e, duracaktır arkadaşlar. Tezgahımızı e, hangi modda çalıştıracağımızı belirtmek için kullanacağımız bölüm burası arkadaşlar. Bakın anahtarımızı hangi modun üzerine getirirsek tezgahımız o modda çalışacaktır. E, referans moduna getirelim tezgahımızı arkadaşlar. E, tezgahımızı açtığımızda ilk olarak referans moduna gitmemiz gerekir. E, referansa gitmemiz gerekir. Bunun için de arkadaşlar e, tezgahımı referans moduna alıyorum. Bakın buraya da referans yazıyor arkadaşlar. E, tezgahımızı hazır hale getirelim. E, son olarak bakın Machine Ready, makine hazır e, hazır olduğunu belirtmek için e, bu butona basıyorum arkadaşlar. Evet. E, ve e, tezgahımı e, X'te, Y'de ve Z'de, Z ekseninde, Y ekseninde ve X ekseninde arkadaşlar referansa göndermek için e, hangi eksende referansa göndereceksem arkadaşlar o ekseni seçmem gerekiyor. Ekseni seçmek için kullanacağım bölüm burası arkadaşlar. Evet. Ben X ekseni üzerindeyim arkadaşlar. Ee, X, e, X ekseni üzerinde olduğum için arkadaşlar e, anahtarım X ekseni gösterdiği için X ekseninde hareket edeceğim ve referans modundayım. X ekseninde referansa gitmek için e, artıya basıyorum arkadaşlar. Ve bu şekilde X ekseninde gördüğünüz gibi referansa gidiyorum. Bakın burada e, referans point diyor. Referans ışıklarının yanması gerekiyor arkadaşlar. X ekseni referansa gittiğim e, e, görebilmek için arkadaşlar bu ışığın yanmasını bekliyorum. Bu ışık yanıncaya kadar artıya basmaya e, devam ediyorum arkadaşlar. Artıya basıyorum çünkü arkadaşlar X ekseninde artı yönde hareket ediyorum arkadaşlar. Tablam eksi yönünde hareket ediyor ama ben e, tablamın hareket etmediğini, e, takımımın hareket ettiğini, işimin yönünde hareket ettiğini düşünüyorum arkadaşlar. Eğer bu tabla sabit kalsaydı arkadaşlar, tezgahım e, e, tablanın sabit olduğunu düşündüğümüzde tezgahımın takımının sağa doğru hareket etmesi gerekirdi arkadaşlar.
E, bu yönde bir hareket gerçekleştirebilmek için e, arkadaşlar. E, yani e, tablonun hareketine değil de e, sanki e, tezgahımızın iş milinin hareket, hareket ettiğini düşünüyoruz arkadaşlar. Ve eksenleri buna göre belirliyoruz. Tabii ki e, x ekseni bu yöne doğru artıdır arkadaşlar. E, ama e, tablanın hareketi eksi x yönünde tabii ki arkadaşlar. E, biz tablanın değil de e, iş milinin hareket ettiğini düşünerek artıya basacağız arkadaşlar. Tablayı eksi x yönünde hareket ettirebilmek için. Evet. Arkadaşlar, y ekseni referansa gidebilmek için de e, y eksenini seçiyorum ve tekrar artıya basarak tablamı eksi y yönünde, e, tezgahımı ise arkadaşlar, e, takımım ise e, artı y yönünde hareket ettiğini düşünüyorum e, arkadaşlar. Ve bu şekilde y ekseninde referansa gitmiş oluyorum. Z eksenine geliyorum arkadaşlar. Z ekseninde artık tabla değil, gördüğünüz gibi iş milim hareket ediyor arkadaşlar. Ve artı Z yönünde hareket ediyor yukarıya doğru. Ve bu şekilde Z ekseninde de referansa gitmiş oluyorum arkadaşlar. Evet. Edit moduna başlayalım arkadaşlar. E, bu, bu bölümü anlatmaya. Referans modunu anlattık. Şimdi edit moduna gelelim. Evet. Edit modu arkadaşlar, tezgahımıza herhangi bir program yazma işlemi gerçekleştireceksek kullanacağımız bölüm mod edit modudur arkadaşlar. Veya arkadaşlar program üzerinde herhangi bir değişiklik yapacaksak da kullanacağımız mod edit modudur arkadaşlar. Ee, dışarıdan herhangi bir program çağıracaksak yine edit modunu kullanacağız arkadaşlar. Memory modu arkadaşlar otomatik mod yani. Bu mod e, tezgahımız e, program işlemeye başladığında kullanacağımız moddur arkadaşlar. Tezgahımızı otomatik olarak hareket ettirme, etmesini sağlayan, programa göre otomatik olarak hareket etmesini sağlayan mod e, otomatik moddur, memory moddur arkadaşlar. Bilgisayarımızda bilgis tezgahımız arasında bir e, veri aktarımı gerçekleştireceksek arkadaşlar kullanacağımız mod tape modudur arkadaşlar. M D L modu ise arkadaşlar Evet. M D L modu ise arkadaşlar e, tezgahımıza e, program haricinde herhangi bir veri girişi gerçekleştireceksek e, kullanacağımız mod M D L modudur arkadaşlar. Edit modunda program dahilinde bir e, veri girişi söz konusu. M D L modunda ise arkadaşlar program haricinde bir e, veri girişi söz konusu olacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Referans modundan bahsetmiştik. Jog modunda ise arkadaşlar tezgahımızın e, e, ilerleme hızıyla hareket etmesini sağlamak için kullanacağımız mod jog modudur arkadaşlar. Eğer e, Rapid butonunu aktif hale getirirsek arkadaşlar tezgahımız tezgahımız e, boşta ilerleme hızıyla hareket edecektir arkadaşlar. Tekrar referans referans alalım tezgahımız arkadaşlar. Referansını bozduk. Reset'e basalım. Evet. X eksenine referans aldık arkadaşlar. Z eksenine referans alalım tekrar. Tezgahımız, evet. Jog moduna tekrar geliyorum arkadaşlar. Ee, tezgahımızı e, ilerleme hızıyla hareket etmek, ettirmek için kullanacağımız mod jog modudur arkadaşlar. Bakın X, e, X ekseninde hareket etmek için e, anahtarı X eksenine getiriyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi yaklaşalım. Eksi X yönünde hareket edebilmek için arkadaşlar eksiye basıyorum ve eksi X yönünde gördüğünüz gibi hareket ediyorum. Eğer Rapid'e e, aktif hale getirirsem arkadaşlar gördüğünüz gibi artık e, boşta ilerleme hızıyla e, tezgahım hareket ediyor arkadaşlar. Tezgahımın tablası hareket ediyor arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar e, son olarak handle modu var. El çarkı çarkında tezgahımızı hareket edip hareket ettirebilmek için kullanacağımız mod handle modudur arkadaşlar. Tezgahımızı handle moduna aldığımızda artık e, tezgahımız el çarkıyla hareket edecektir arkadaşlar. Bakın el çarkı kapalı konumda.
Biz el çarkını e, el çarkının imlecini x ekseni üzerine getirirsek e, artık tezgahımız e, x ekseninde e, tezgahımızın tablası x ekseninde hareket etmeye başlayacaktır arkadaşlar. Evet. Eksi x yönünde hareket edelim. Affedersiniz. Evet. Bir an için e, handle modunda olduğumu unuttum arkadaşlar. Jog modunda burayı kullanıyorduk ve referans modunda. E, handle modunda bu el çarkını kullanacağız arkadaşlar. Bakın eksi x yönünde e, çeviriyorum arkadaşlar el çarkını. Gördüğünüz gibi eksi x yönünde hareket ediyorum ama çok az bir hareket gerçekleştiriyorum arkadaşlar. Sadece milimetrenin binde biriyle hareket ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın buradaki değeri nasıl değiştiğine dikkat ederseniz milimetrenin e, binde biriyle hareket ettiğimizi görürsünüz arkadaşlar. X'i ona getirirsem arkadaşlar, X ona gelirsem milimetrenin yüzde biriyle veya binde onuyla hareket ettiğimi görürsünüz arkadaşlar. Bakın artık e, e, daha hızlı bir şekilde hareket ediyorum arkadaşlar. Diğerler e, yüzde onluk e, bir e, yüzde birlik bir e, binde onluk yüzde birlik bir değerle değişiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın e, x eksenimin değeri e, yüzde onluk bir değerle değişiyor arkadaşlar. Yüzde birlik bir değerle değişiyor arkadaşlar. Binde onluk bir değerle değişiyor. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. İmlecimi x yüzün üzerine getirirsem bu sefer milimetrenin onda biriyle e, hareket edeceğim arkadaşlar. Binde yüzüyle yüzde onuyla öyle söyleyeyim arkadaşlar. Hareket edeceğim. Bakın gördüğünüz gibi eksenim nasıl değiştiğine dikkat ederseniz arkadaşlar milimetrenin onda biriyle hareket ettiğimi görürsünüz. Y eksenini seçersem arkadaşlar bu sefer e, artık e, te, e, tezgahımın tablası Y ekseninde hareket etmeye başlayacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Y ekseninde milimetrenin onda biri ile hareket ediyorum arkadaşlar. Eğer X onu seçersem milimetrenin yüzde bir ile hareket edeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
X biri seçersem bu sefer de milimetrenin binde biri ile hareket edeceğim. Evet. Evet arkadaşlar. Handle modu da bu şekilde. Arkadaşlar e, bu kısımdan bahsetmek istiyorum şimdi. Single block seçeneği arkadaşlar. Single block seçeneği tezgahımızın e, içerisinde kayıtlı olan e, ve işlemekte olduğumuz programı satır satır okutmak için, okutmak istediğimizde kullanacağımız e, seçenektir arkadaşlar. Eğer biz burayı aktif hale getirirsek bu şekilde artık e, tezgahım e, programı satır satır okuyacaktır arkadaşlar. Mesela mem e, memory modu alalım tezgahımızı arkadaşlar. Evet. Ve start'a basalım. Bakın gördüğünüz gibi programımız satır satır ilerliyor arkadaşlar. Bunu yapmak istediğimde, yani programı satır satır e, işlemek istediğimde kullanacağım mod single block seçeneğidir arkadaşlar. Evet. Optional, optional e, block seçeneği arkadaşlar. E, bu blok, e, bu mod daha doğrusu e, arkadaşlar isteğe bağlı durdurma seçeneğini aktif hale getirir arkadaşlar. Eğer biz burayı aktif hale getirirsek tezgahımız G sıfır bir kodunu gördüğünde e, duracaktır arkadaşlar. Tekrar hareket etmesi için Cycle Start e, tuşuna basmamız gerekecektir. Arkadaşlar Optional e, Block Skip seçeneği arkadaşlar. Bu seçenekte de arkadaşlar e, programımızın e, herhangi bir satırında e, göstereyim. E, edit moduna alalım tezgahımızı. Evet. Ve program diyorum tekrar. Evet. Ve ok tuşuyla aşağı ineceğim arkadaşlar. Diyelim ki tezgahımızın e, bu değeri okumasını istemiyorum. Buraya bu satırın başına e, flash işaretini, bölü işaretini getiriyorum arkadaşlar. X yüz yazıyorum arkadaşlar ve Alt diyerek program korumasının açık olduğunu belirtiyor arkadaşlar. Evet.
Evet, Alt R diyerek arkadaşlar buradaki değeri değiştirdim ve gördüğünüz gibi artık bu satırın başında bölü işareti var. Bölü olduğu durumda arkadaşlar eğer biz e, Optional Block Skip seçeneğini aktif hale getirmiş isek e, artık tezgahım e, bu bloğu okumayacaktır arkadaşlar. Bu satırı atlayacaktır. Delete diyerek e, burayı silelim arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Soğutma sıvısını açmak istediğimizde bu anahtarı manuel olarak e, soğutma sıvısını e, açmak istediğimizde arkadaşlar bu anahtarı aktif hale getireceğiz. Bu şekilde soğutma sıvısını açacağız arkadaşlar.